Döndü Demir. Benim gibi hazımsızlık, şişkinlik problemi olan çevremde herkese İbrahim Gökçek hocamın keten tohumu yağını öneriyorum. Keten tohumu yağı tatlı kaşığı içiyorum. Sabah akşam tuvalete çıkıyorum. İnsanın içini temizliyor. Keten tohumu yağı. Evet. Keten tohumu yağı çok mübarek bir yağ. İçini dışını temizler. <laughs> Dediği gibi doğrudur. Şimdi ben arada sırada keten tohumunu yoğurtla karıştırıp yiyorum ama şimdi vakit bulamıyorum. Şimdi ne yapıyorum? Süperkritik kullanıyorum. Süperkritik C A yağı. C A. C A kısaltıyorum yoksa uzun bir isim. Süperkritik karbondioksit ekstrak mix yağı falan filan. C A kanser, kandida başta olmak üzere her türlü rahatsızlığa karşı. C A yağı.